Periyodik tablodan esinlenerek yaptığımız afet tablosu, öğrencilere sınıfta doğal afetleri tanıtmayı, afetlerin öncesinde, sırasında, sonrasında neler yapabileceklerini öğretmeyi amaçlayan bir materyal. Materyalimizin ismi Tohta Sulu Afet Tablosu'dur. Sloganımızı tedbirimi alıyorum, riskleri azaltıyorum olarak belirledik. Afet tablosunda her doğal afetin kendine ait rengi ve numarası bulunmaktadır. Her küpte ait olduğu doğal afeti öğrencilere tanıtmayı amaçlayan seviyelerine uygun sorular bulunmaktadır. Küpün bir yüzeyinde doğal afetin ismi ve numarası, diğer yüzeyinde sorular, diğer yüzeyinde sorunun cevabı, en son yüzeyinde ise görseli bulunmaktadır. Öğrenciler merak ettikleri doğal afet küpünü çevirerek afetle ilgili bilgi edinir. Güvenli davranış kurallarının neler olduğunu öğrenir. Ayrıca bazı küplere Q R kodu eklenerek öğrencilerin AFAD sitesine ulaşması sağlanmıştır.